Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel düz yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim sıralı tek seferde biten kolay gösterişli bir model hanımlar. Böyle yazmamı renginden koyu leylak, altın başak, numarası yok. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını daha önceden yapıp hazırladım hanımlar. Zürafaya ipimi sabitleyerek başlıyorum. Tekrardan düğüm atıyorum. İpimi her zamanki gibi düğümün arasına gizliyorum. Başlangıçta 3 tane zürafa yapıyorum. 1 2 3. Üçüncü zürafamı yapıyorum. Üçüncü zürafamdan ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırlarım orta büyüklükte. İkinci pırpırı yapıyorum. Üçüncü pırpırı yapıyorum.
Dördüncü pırpırı yapıyorum. Pırpırlarımı yaparken boyutlarını iğnemle ayarlıyorum. Sonra sıkı bir düğüm atıyorum. Boyutlarını ayarladığıma emin olup sıkı bir düğüm atıyorum. 4 tane yapmış olduğum pırpırı iğnemle topluyorum tek tek. İpim iğnemin üzerinde. 2 defa doluyorum ipimi. Sıkı bir düğüm atıyorum. Aynı boşluğun içerisine batarak buraya pırpır yapıyorum. Bir zürafa bırakıp ikinci zürafaya iniş yapıyorum. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Bir tane ara yoluna sık iğne yapıyorum. Boşluğun içerisine batıyorum. Topladığım pırpırların arasına batıyorum. Buradaki yuvayı iki kat yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine ipimi indiriyorum. Sinek kanadı yapıyorum buraya. Aynı yere batarak bir tane pırpır yapıyorum.
Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak ipimi indiriyorum. Sinek kanadı yapıyorum. Aynı yuvanın içerisine batarak bir tane daha sinek kanadı yapıyorum. Elimle tepeye doğru çekiyorum. 3 tane sinek kanadı yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. Çiçeğimi hazırladım. Buraya 4 tane sinek kanadı yaptım. Tepeye elimle düzeltiyorum. Tepeye doğru çekiyorum. Katın biri kalıyor. İlk önceki yapmış olduğum katı bırakıyorum. Sonraki kata bir düğüm atıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tekrardan boşluğun içerisinden batarak ikinci sık iğnemi yapıyorum. 2 3 4 5. sık iğnemi yapıyorum. 5 6 7. sık iğnemi yapıyorum. 7 8. sık iğnemi yapıyorum.
8 tane sık iğne yaptım. Bir tane daha yapıyorum. 9 tane sık iğne yapıyorum. Boşluğun içerisine 9 adet sık iğne yapıyorum. 10. sık iğnemi dipteki zürafaya batıyorum. Elimle düzeltiyorum arkadaşlar. Bu şekil. Bir tane zürafa yapıyorum araya. İkinci zürafamı yapıyorum. İkinci zürafamın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak orta büyüklükte 4 tane pırpır yapıyorum. 4 tane pırpır yaptım. Pırpırlarımı teker teker iğnemle topluyorum. İpimi iğnemin üzerinde alıyorum. İpimi iki defa dolayıp toplamış olduğum pırpırlarıma sıkı bir düğüm atıyorum. Aynı pırpırın içerisine batıp buraya pırpır yapıyorum. Bir zürafa bırakıp ikinci zürafaya iniş yapıyorum. Düz bir şekilde ipimi indiriyorum. Yanındaki zürafaya sık iğne ile geçiş yapıyorum. Boşluğun içerisinden batıp buraya bir düğüm atıyorum. İpimi yukarıya çıkarıyorum.
Toplamış olduğum pırpırların arasına batıyorum. Buradaki yuvamı iki kat yapıyorum. Yuvanın içerisine batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Dibe doğru çekiyorum sık iğnemi. Yuvanın içerisine batıp sinek kanadı yapıyorum. İkinci sinek kanadını yapıyorum. Yuvanın içerisine batıyorum. Üçüncü sinek kanadını yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak dördüncü sinek kanadını yapıyorum. 4 tane sinek kanadından çiçeğimi hazırladım. Tepeye doğru çekiyorum. Aradaki katlardan iğnemi geçirerek ilk önceki değil de sonrakine bir tane sık iğne yapıyorum. Boşluğun içerisine batarak ikinci sık iğnemi yapıyorum. Buraya toplamda 9 tane sık iğne yapıyorum.
9 tane sık iğne yaptım. 10. sık iğnemi dipteki zürafaya batıyorum. Düzgün bir şekilde elimle düzeltiyorum hanımlar. Ara yoluna bir tane zürafa yapıyorum. İkinci zürafamı yapıyorum. İkinci zürafama 4 tane içerisine batıp pırpırlar hazırlıyorum. 4. İğnemle pırpırların hepsini teker teker topluyorum. Bu şekil hanımlar. Ben böyle modelimi ilerleteyim. Bitmiş haliyle görüşelim. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız bu modelimden. Keyifle yaptığım bir model hanımlar. Modelim çok gösterişli, sıralı, dolu dolu bir model, sık iğneli. Modelim bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için. Yazmamın üzerinde tutayım.
Modelim çok güzel bir model hanımlar. Böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım 950 TL'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Bu benim görüşüm, benim fiyat bilgim hanımlar. Siz istediğiniz fiyat bilgisini belirleyebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.